Sayın yarışseverler, ikinci koşu tay deneme koşusuna katılacak iki yaş safkan İngiliz tayları şimdi piste çıktılar. Bir numaralı Abdülbey Fuat Çakar'la, iki numaralı Arda Süleyman Aktı'yla, üç numaralı Banko Baby Onur Özel Canat'la, dört numaralı Can Emre Bekir Gökçe ile, beş numaralı Perfect Storm Halis Karataş'la, altı numaralı Prego Barış Kurdu'yla, yedi numaralı Abaş Yalçın Akaç'la ve sekiz numaralı Eylül Fırtınası Erhan Yavuz'la tay deneme koşusuna katılıyor. üç ve o da starttaki yerini aldı. Taylar start hakemi emrinde. Start verildi ve tay deneme koşusu başladı. İç kulvarda iki numaralı Arda iyi bir çıkış yapıp liderliği almıştı ki hemen yanına yedi numaralı Abaş geldi. Bunların sağlarında bir numaralı Abdülbey, hemen dışlarına Eylül Fırtınası Can Emre birlikte geldiler ve bin iki yüz metre startları geçirdikten sonra sekiz numaralı Eylül Fırtınası ataklarını arttırdı geldi. Liderliği alıp farkı bir boya kadar çıkarttı. İkinciliği orta kulvardan dört numaralı Can Emre'nin startını izliyorum. Üçüncülükte iç kulvarda bir numaralı Abdülbey. Bunun hemen sağrısı izin Safkan Abaş. Dışlarında Perfect Storm, orta kulvarda izlediğim tay bu metrelerde Prego. Daha sonra Banko Baby ve iç kulvarda iki numaralı Arda sırasıyla koşunun son sekiz yüzü geçirmek üzere orta kulvarda Eylül Fırtınası bir buçuk boy farklı liderliğini koruyor. Onu dört numaralı Can Emre takip ediyor. Üçüncü ülke bir numaralı Abdülbey, hemen sağrısı beş numaralı Perfect Storm. Bunların sağlarında Banko Baby, Prego, iç kulvarda Abaş grubun gerisinde Arda sırasıyla son altı yüz metreye doğru farkı üç boya kadar çıkartan sekiz numaralı Eylül Fırtınası lider geliyor ve son viraj dönüyor. İç kulvardan sekiz numaralı Eylül Fırtınası iki buçuk boy farklı liderliğini koruyor orta kulvardan. Şimdi dört numaralı Can Emre dış kulvardan beş numaralı Perfect Storm ataklarını izliyorum. Son dört yüz metre geçiliyor. İç kulvarda Eylül Fırtınası liderliğini korumaya çalışıyor dışarıdan. beş numaralı Eylül Fırtınası ataklarını arttırıyor. beş numaralı şimdi orta kulvardan Perfect Storm geliyor. Eylül Fırtınası dışına kadar dolanıyor. Son iki yüz metreye doğru gez orta kulvarda beş numaralı Perfect Storm. İçeride Eylül Fırtınası birincilik mücadelesinde gerilerden Prego katılmaya çalışıyor. Orta kulvarda beş numaralı Perfect Storm içeride Eylül Fırtınası arasında kıyasıya mücadele var dışarıdan. beş numaralı Perfect Storm geliyor yarışın son metrelerinde. beş numaralı Perfect Storm sekiz numaralı Eylül Fırtınası arasındaki müthiş mücadele potada sonuçlanıyor. altı numaralı Prego üçüncü, dört numaralı Can Emre dördüncü. Gerçekten tay deneme koşusunda müthiş bir mücadele vardı. Orta kulvarda beş numaralı Perfect Storm, içeride sekiz numaralı Eylül Fırtınası birinciliğe varış hakemleri bildirecek.